Denize girmek de çok iyi geldi bana. Artık eve gideyim ya. Kaç saattir denizde yüzüyorum. Acaba fakir ne yaptı? Acaba hala uyuyor mu ya? Vallahi bıktım bu fakirden. Fakir! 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 Ben geldim evdeyim fakir. Ha fakir!
Araba be Sakar, uyuyoruz burada ya.
Ha.
Allah Allah.
Ya nerede bu çocuk ya? Allah Allah. Hala uyuyor musun sen ya? Neredesin lan? Ha burada. Tamam geldim geldim. Fakir kalk lan kalk lan.
Lan oğlum bak sen kaşınıyor mu lan? Ben uyuyorum şurada, görmüyor musun?
Al şu telefonu al bak lan saate bak.
Saate bakayım. Uuu, saat üç olmuş.
Eee üçe kadar uyuyorsun.
İyi. Biraz daha uyuyabilirim.
He uyuyabilirsin aynen. Hadi hadi kargo almaya gidiyoruz.
Hı?
Kalk kalk kalk.
Ne kargosu ya? Ya Sakar sen alamıyor musun? Elin ayağın yok mu?
Lan yatak filan alacağız.
He, yatak alacaksak ben de gelirim.
Ya üç tane yatak almadık mı dün gece?
Hı.
Sipariş vermedik mi? Oğlum sen ne zaman unutuyorsun ya?
Aa, doğru, unuttum ben onu. Hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Oo, bir de sen de uğraşıyoruz ya fakir. Meloş abla. Meloş abla.
Abla galiba gitti sabah. Bir işi vardı dışarıda sanırsam.
Ya of niye gönderiyorsun fakir? Nasıl tek başımıza götüreceğiz?
Taşırız ya, yatak değil mi sonuçta?
Ya başlayacağım fakir sana ya. Yürü ya. Neyse arabamıza arkadaşlar binelim. Hop tamam. Neredesin fakir?
Geldim.
Heh, gidiyoruz hadi. Şöyle. Hop yavaşça arkadaşlar şuradan atlayalım.
Düzgün sür, sen bilmezsin bu arabayı. Ben suya soktu bak.
Hop. Suya sokmadım ya, ne sokması? Şöyle arkadaşlar geçtik.
Bir dahakine ben süreceğim.
Fakir kapıyı aç.
Nereden açayım kapıyı ya?
Aç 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 aç. Heh, tamam bin bakalım.
Açtım.
Hadi kolay gelsin valla polis abiler.
Hadi gidelim.
Eyvallah Sakar.
Şöyle.
Lan bu yolu da ne biçim yapmışlar? Nasıl döneceğim buradan Sakar? Aha arabayı çizdi.
Ben dönerim.
Aha bir şey söyleyeceğim. Çizdin arabayı.
Araba benim araba abi şimdi değil ki. Heh, geldik.
He.
Şöyle park edeyim.
Burası mı?
Aynen öyle. Şöyle duralım arkadaşlar.
Hop indim.
Hop tamam. Heh, şöyle ka kapını kapat fakir. Kapını kapat.
Ya geri binmeyeceğim bu arabayı. Niye kapatıyorum? Allah.
Kapat, birisi binerse ne yapacak?
İndiririz.
Hı, selamünaleyküm kargocu abi.
Aleykümselam yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Kargocu abi bizim valla kargolarımız gelecekti. Geldi mi?
Gelmez olur mu? Geldi geldi.
Heh, hangi kargo bizim?
Aa, solundaki kargo sizin.
Ha, bu kargo bizim mi? Fakir arabayı ne yapıyor?
Durdurmaya çalışıyorum, durmuyor.
Ya of ne yaptı fakir dur ya. Heh tamam.
Kapat bakayım kapıyı.
Şimdi.
Kapanmıyor. Aa kapanıyormuş tamam.
Tamamdır. Heh, şu kargo bizimmiş fakir. Hadi görüşürüz kargocu abi.
Bu mu bizim?
Hadi Allah'a emanet ol.
Oo Sakar çok dolu mu?
Tamam.
Nasıl taşıyacağız bunu?
Yarısını sen al, yarısını ben alıyorum. Şöyle yarısını alayım.
Arabanın bagajı yok mu?
Hop var var.
Nerede?
Şöyle. Hop gel burada. Neredesin sen? Heh, aç şurayı.
Buradayım.
Allah Allah.
Lan ne yaptın?
Yanlış yanlış yaptım dur yanlış yaptım. Şöyle. Aa, altmış dört tane şey getirmiş, yatak getirmiş.
Hani açılmıyor.
Bir dakika sorun var. Ee, abi altmış dört tane yatak var.
He, fazla koymuşlar la. Geri getir getir.
Tamam tamam koyuyorum koyuyorum. Şöyle arkadaşlar biz dört tanesini alacağız. Hatta beş tane alak da. Tamam. Şöyle arkadaşlar bagajımızı hemen açalım. Bir dakika. Şurayı aç, açalım hemen. Aa açılmıyor bura niye?
Ben ben açtım.
Aa.
Açık şu an.
Nasıl açık ya?
Açılmadı mı? Açıldı.
Allah Allah. Neyse ya. Gel gel üstümüzü taşıyalım fakir, aldım ben zaten.
Hepsini aldın mı?
Hepsini almadım diye biliyorum. Heh, almışım almışım.
Aldın.
Hadi gidelim o zaman şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar biniyoruz. Artık bir evimize gidelim. O ne lan öyle?
Nene?
Bu ne?
Nene Sakar? Lan!
Aa!
O ne lan?
Fakir buluta bak Lan?
Oo, Sakar, oraya nasıl çıkıyoruz acaba?
O bulut mu yoksa ada mı?
Neresi? Ya Sakar orada bloklar var gibi bir şeyler var tam.
Şura. Ora. Şura şura bak şura şura.
Tam görmüyorum ben orayı Sakar, o kadar gözlerim görmüyor.
Nasıl görmüyor lan? Sana gözlük mü alacağız şimdi biz bir de?
Evet, oraya nereden çıkarız? Aa, bu taraftan sanki çıkılıyor Sakar, gel bakalım.
Ya dur ya dur ya. Allah'ım yarabbim bir de bununla uğraşacağız. Şu eşyaları bırakak da eve gel hızlıca.
Dur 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 dur, beni almadın. Beni almadın.
Hadi bin hadi bin. Hızlı oluyoruz. Heh, tamam. Bir eve gidelim. Buna bakmamız lazım ha. Vallahi bak şimdi canavarlar falan geldiyse yandık yeniden. Şöyle dönelim arkadaşlar.
Allah Sakar benden hadi. Oo, her tarafı parçaladın arabayı. Sen bir daha sürme bunu.
Tamam. Yo parçalamadım bak hiçbir şey yok.
Tamam ben süreceğim olsun.
Şöyle çıkalım hemen.
Allah.
Tamam. Arabayla arkadaşlar çıkmayı başardık. Şöyle bırakalım şuraya.
Tamam indim ben.
Heh, tamam. Gel.
Lan lan Sakar burada kaldım.
Nerede kaldın, neredesin?
Sen yardım et. Sen yardım et. Lan ne gülüyor? Seni şimdi dövmez miyim lan?
<laughs> Fakir tipe bak lan.
Yürü.
<laughs>
Hadi çabuk ol, ben süreceğim arabayı.
Ya nereye gidiyorsun? Gel gel evi dolduracağız.
Evi dolduracağız mı? Oho.
Evi doldurmayak mı?
Ben orayı merak ettim. Merak ettim ben.
Doldurmayak mı? E ya, ya başı başımıza bir şey gelirse?
Doldurmuyor. Ee, yumruklarım var benim.
Ee, o zaman silah alalım. Silah lazım silah.
Tamam silah alalım, mantıklı. Ver bak.
Tamam yukarı çık silah getir bize. Kendi odana git silah getir.
Tamam tamam tamam. Tamam, tamam bekle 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 bekle.
Tamam ben de elimdeki eşyaları şuradaki dolaba bırakıyorum. Sonra alırız arkadaşlar. Böyle alalım.
Tamam. Ne silah getireyim?
Hop. E, iki tane silah getir, tabanca getir.
Tamam tabanca getiriyorum.
Tamam ben de arkadaşlar baltayla yay var. Zaten bunları sipariş etmiştim. Bunlar arkadaşlar yine bizi idare eder yani. Zombi falan olursa kafasını bunlar arkadaşlar bu elimdeki balta sayesinde öldürebilirim. Şimdi fakiri bekliyoruz. Hadi fakir.
Geldim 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 geldim. Al bak hemen mermilerden birazcık.
Heh.
Al bunu da.
Ver bakalım ver ver.
Ha ben süreceğim.
Tamam. Sen mi süreceksin? Dik dikkat et ama ha.
Ben süreceğim ben. Tamam tamam sen yolu tarif et.
Tamam şimdi nasıl gideceğiz ki oraya?
Allah.
Oraya nasıl gideceğimizi bilmiyorum.
Sakar şu yolun sonuna gideceğiz işte, ben gördüm yolun sonu var şurada. Bence oradan gidebiliriz.
Aha! Orada yolun sonu var lan harbiden. Ama merdiven yok lan, ne yaptın?
Allah.
Oha!
Allah. Pardon.
Oha fakir oha! Ne yapıyorsun oğlum?
Pardon. Şimdi burada bir yerde Sakar.
Tamam amcanın oraya arabaya park edelim.
Buraya park ettim. Tamam buraya park ettim.
Of dur ya dur gel buraya.
Tamam tamam. Tamam park et.
Bir dakika. Şuradan.
Tamam.
Gelsene gel gel. Gel fakir.
Geldim ya. Park ettik işte.
Fark etmedik ya. Dur şuraya gideceğiz. Şöyle şuradan geçelim.
Aha. Bu amca benim paramı vermeyen amca değil mi?
He?
Aa, şimdi seni yakaladım.
Ya gel fakir gel.
Paramı ver lan. Paramı ver seni oğlum mafyadır mı? Gel bak.
Ne diyorsun lan sen, tanımıyorum ben.
Aha, bunu döveceğim dönüşte, hatırlat bana Sakar.
Ya ne, ne fakir ya? Allah Allah o amca değil ki o.
O değil miydi o?
Yo.
Hey, ben o sandım.
Tamam.
Aha burada bir şey var lan Sakar.
Dur. Bunun altında bir şey var. Nerede lan bu?
Bak burada bir şey var lan bak.
Aha! Fakir gel gel. Tam burası. Bir dakika neresi? Aa, bu ne lan?
Öyle mi? Burada bir şey var. Ne bileyim, gel bakayım üstüne.
Ne? Gelmem ben üstüne yok. Bir şey olursa ne olacak ya patlarsa?
Ha, bir şey olmaz, okus pokus deneyeceğim. Bir gel bakayım.
Dur bakalım. Böyle.
Okus pokus ya evde yokuz.
He.
Lan.
Aa! Fakir gidiyor.
Aa, vallahi gidiyorum.
Arkadaşlar fakir gidiyor fakir. Lan içeri in. Aşağı in lan.
La düşerim düşerim ölürüm. Aha ben yukarı çıkıyorum lan.
Nereye gidiyor?
Sakar bak gidiyorum ben hala, görüşürüz.
Lan aşağı gönder gönder.
Dur bir çıkayım ondan sonra.
Oo arkadaşlar fakir bensiz gidiyor. Lan nereye gidiyor lan?
Sen niye indin ki aşağıya?
Ben inmedim ki kendisi attı beni.
Oo. Oo. Al geri gönderdim, Geliyor.
Nerede? Ben görmüyorum.
Allah.
Aha.
Sakar sakın gelme buraya. Sakar buraya gelme sakın.
Ne var lan, ne var?
Sakar burada zombiler var bir sürü.
Fakir.
La duymuyor musun? Gelme sakın gelme.
Fakir. Ne diyor lan bu? Allah Allah. Fakir.
Gelme diyor. Gelme. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Gelme.
Arkadaşlar ben fakirin sesini anlamıyorum ya yukarıdan. Neyse dur geliyorum. Şöyle binelim.
Allah.
Allah gidiyoruz. Bu ne lan böyle? Her tarafı görüyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Köyün etrafını görüyorum.
Sakar aşağı düşeceğim.
Dur lan geldim. Aa!
Allah. Burada.
Arkadaşlar ben geldim. Lan aşağı düştüm hemen.
Aşağı düştüm. Geri burada doğdum.
Aa fakir lan.
Aha.
Vur vur. Tamam.
Düş lan aşağı. Zombi dolu burası Sakar.
Vur lan vur lan vur lan vur lan. Şöyle arkadaşlar oklarımızı atalım. Silahlar bizim işimize yarayabilir. Şöyle. Devam et fakir, devam et fakir. Geldim geldim. Lan bulutun üstünde yürüyoruz.
Öldürüyorum öldürüyorum öldürüyorum. Sakin. Tamam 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 öldürüyorum Sakar.
Baksana bulutun üstünde yürüyoruz.
Allah Sakar bulutların üstündeyiz.
Vur lan vur lan vur lan.
Lan sende ne silah var? Ha sen ok atıyorsun.
Yay yay. Heh.
He.
Aha. Fakir çık önümden, çık önümden, silah sıkma. Dur vur lan. Vur lan.
Dıkşın dıkşın.
Vur lan.
Dıkşın.
Aa!
Allah aşağı düşeceğim. Geri kaç. Allah. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Tamam bu öldü.
Öldü. Tamam yukarı çıkalım.
Biraz biraz daha çıkacağım. Aa! Aa! Tamam.
Hop tamam. Şu çantaları açayım bekle. Hop hop.
O ne lan? <laughs> Sen buna bak.
Uy Sakar çok iyi değil mi? Bence benimki daha güzeldi ama bunu aldım senden, teşekkür ederim.
Neyse elimdekini kullanırım ben de. Senin mermin bitti kalkan.
Burada ne var?
Ne var lan orada?
Aa, bot var.
Ne yapacağız botu?
Ne yapacağız ki bana? Ne bileyim ben birkaç tane aldım.
Tamam ben de aldım.
Lav var lan burada Sakar.
Eee nasıl geçeceğiz?
Vallahi lavla gidebiliyoruz mu? Aa yok.
Aa aklıma plan geldi. Çık oradan.
Ne geldi?
Hop Allah Allah. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Yapamazsam kenarlardan geçmeyi düşünüyorum. Ama arkadaşlar bu sefer yapacağım. Hadi bakalım. Şu yukarıya ulaşmak istiyorum.
Dene bakalım.
Şuraya bakın lan.
Uy, dene bakayım.
Tamam bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş.
Aha.
Allah! Allah düştü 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 düştü.
Nasıl tutayım, nasıl tutayım?
Arkadaşlar biz bunu yapamıyoruz. Biz kenarlardan geçmeyi tercih ediyoruz. Hadi gel fakir gel.
Evet.
Şöyle gidelim.
Hi.
<laughs> Şöyle.
Düşünselermiş bunları.
He.
<laughs>
Dur yavaş ol. Yavaş ol lan. Vur lan vur vur vur.
Tamam tamam.
Vur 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 vur. Tek tek sık tek tek sık. Çok ses çıkıyor. Tek.
Tamam tamam tek tek sıkıyor.
Vur vur lan vur. Geber lan geber lan.
Aha baltayla saldıracağım.
Vur lan.
Git git.
Tamam. Bu da öldü güzel.
Tamam attım aşağıya. Aha burada bir tane var.
Son bir tane kaldı. Hadi sıra sende.
Hı.
Fakir versus zombi.
Hı.
Fakir versus zombi.
Hadi.
Fakir kazandı.
Ben kazanacağım tabii. Aha.
Burada ne var lan?
Burada bir şeyler var Sakar. Bilmiyorum ki bak.
Ana. Geldim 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 geldim.
Aa, duvar gibi bir şey var.
Bekle buradan zıpladım. Allah. Heh, buradan böyle.
Hop.
Tamam.
Hop.
Devam edelim.
Hop.
Allah. Çok kolaymış lan bu.
Oy. Lan bu ne?
Aha. Ee?
Allah bot yanıyor.
Hop.
Bot yanıyor.
Aha.
Hop geldim. Allah yandım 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 yandım.
Geliyorum. Geliyorum.
Koş koş yandım anam yandım anam.
Oh, oh, oh.
Huh. Tamam. Aha burada bir sandık var.
Ne ara geçtin?
Bir dakika bu ne lan? Aa dinamit var. Dur dur çık oradan çık oradan.
Dinamit mi var? Ne yapacağız?
Çık.
Aa duvarı patlatacağız. Aa kurdum.
Kaç. Heh, tamam.
Suya girdim.
Bum.
Uy.
Süper.
Sakar bunu da patlat.
Çık oradan çık oradan. Şöyle. Burayı da patlattık. Hadi hadi hadi.
Sonuncuyu ben patlatayım mı? Sonuncuyu ben yapayım mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Düzgün bak ha bak biz uçarız havaya.
Tamam tamam tamam.
Allah! Fakir acaba ne var lan burada?
Vallahi çok merak ettim Sakar. Aa açıldı. Koş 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 koş.
Tamam. Geldim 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 geldim.
Koş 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 koş.
Selamünaleyküm biz geldik. Hey!
Aha bir kapı var la burada Sakar. Açayım mı?
Ne bileyim. Dur açma lan açma dur. Oğlum öldürmezler değil mi lan?
Açmayayım mı? Ne bileyim Sakar, buraya kadar geldik, ölmeyiz herhalde. Dur şuradan bir bakayım.
Dur silahını hazırla.
Allah.
Silahını hazırla silahını hazırla.
Aa, Sakar yok yok. İçerisi melek dolu.
Gel atma lan biz ne meleği oğlum biz adaya geldik.
Vallahi bak bak.
Ana! Burası neresi lan?
Melek dolu bura.
Aa melek kız. Gel gel.
Aa.
Merhabalar merhabalar.
Selamlar.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhabalar burası neresi?
Burası sizin melek yeriniz. Artık siz görevi geçtiniz.
Aha.
Hı?
Aa.
Göreve mi geçti? E, burada ne yapabiliyoruz fakir?
Sakar. Ne görevi ya? Ne bileyim. Aa eşya satıyorlar. Aa havaya on, on altı elmas veriyor Sakar.
Ne?
Bak. Hava veriyor, on altı elmas veriyor bak.
Ana bedava!
Ha? Bedava valla. Aa.
E, bir dakika dur dur. Almak hemen dur fakir izin alak ilk önce gel gel.
Ya aldım ben ya.
Hırsız olmayak.
Aldım ya.
Dur la gel. Ama hırsız olmayak ya gel.
Al.
Ee, merhaba Melek Hanım.
Tamam konuşma.
Biz burada elmas falan bulduk. Beleş mi?
Evet evet onlar beleş. Burada her aldığınız şey beleş.
Çık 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 çık.
Dur gel fakir gel başka şeylere bakalım. Çok fazla ev var.
Elmas alıyorum ya, susar mısın? Şu an elmas almam lazım.
Arkadaşlar o zaman biz de biraz elmas alalım. Vallahi arkadaşlar böyle bir yere geldiğim için şanslıyım ben. Kendimize yeni bir ev yaptırabiliriz. Fakir ev alıp satak mı?
Vallahi Sakar her şeyi yapabiliriz. Başka ne bedava? Gel onlara bakalım.
Tamam dur. Burada ne var?
Aha.
Bu ne lan böyle?
Sakar bir yemek bedava.
Oo! Yemeklere bak. Dubai çikolatası bile var lan.
Ben alacağım.
Aa, bir tane tavuk aldım. Bir tane daha alayım arkadaşlar. Ee, kendime bir tane kılıç alacağım. Kazma alacağım. Balta, kürek.
Okey aldım ben de.
Tamam. Kola aldım arkadaşlar içerim.
Burada ne var?
Oh güzel güzel.
Oğlum Sakar gel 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 gel. Para veriyor bu da.
Neredesin lan? Heh.
Para veriyor bu da.
Para mı veriyor? Al al.
Hı hı.
Biraz da para alalım. Hop.
Bayağı iyiymiş bunlar ya.
Bir daha karşımıza çıkmaz daha fakir böyle şeyler. Vallahi billahi dikkat etmemiz lazım.
Doldur doldur bütün ceplerini doldur.
Gençler buraya bakın bakayım. Gençler buraya bakın bakayım.
Ee, e, efendim abi ne oldu?
Ha, bakıyoruz, ne oldu?
Buradaki eşyaları alıyorsunuz ama kötülüğünüz yok değil mi?
Yok yok, ben melek gibi bir insanım.
Ee, yok yok ne kötülüğü ya. Biz buradan bir parkurla geçtik. Oradaki zombileri öldürdük. Bu kötülük oluyor mu?
Tabii ki de kötülük olmuyor. Ama zombileri niye öldürdüğünüze bağlı.
Ee, niye öldürdük?
Aha. Ya buraya geldikçe bize saldırdılar.
He, o zaman bir şey olmaz. Burayı nereden buldunuz bakalım?
Vallahi bizim köyümüzün üstüne şey yapmışsınız. Melek adası yapmışsınız.
Yer yapmışsınız he.
Biz de o yüzden geldik.
Demek ki şans eseri. O zaman istediğiniz kadar eşyalarınızı alın, son yarım saatiniz kaldı.
Hı hı. Aha.
Ne olacak yarım saat sonra?
Yarım saat mi?
Burası yok olacak ve biz de buradan gideceğiz.
Oo, o zaman hızlı davranalım Sakar, her şeyi alalım.
Gel gel buradaki odaya Gel burada ne var?
Burada ne varmış?
Şöyle bakalım bir. Uy.
Oy, ben şu Enderman zırhlarını alacağım.
Dur bekle, çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Çık.
Benim, benim, çık.
Ya çık bir çık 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 çık. Bu benim.
Ama çık.
Bu benim.
Bu benim.
Dur. Hı, hı.
Hepsi sana geldi.
Al fakir al al.
Böyle.
Tamam. Giydim ben. <gasps> Oha! elli canım oldu. Uçuyorum. Fakir uçabiliyorum.
Ben de uçacağım. Nasıl uçuyorsun? Nasıl uçuyorsun?
Enderman'sın sen. Enderman'sın. Ender Pearl atabiliyorsun sen. Bak al.
Aa, ya onu ben istemiştim ya.
Al al. Onu bana ver bak. Ne göstereceğim sana.
Ay.
İyi izle bak, iyi izle. Beni iyi izle.
Göster bakayım.
Bak şimdi. Şöyle bak, hop geldim böyle. Hop bak, gördün mü?
Oo, ben peki ağzından bir şey atabiliyor muyum?
Bak. Allah bilmiyorum onu ama bana bak bana bana. Hoppala. Hoppala.
Uy, çok iyiymiş bu Sakar.
Orada farklı zırhlar da vardı.
Burada ne var?
Gel gel. Orada farklı zırhlar da vardı. Onları da deneyelim.
Burada ne varmış farklı? Golem değil, ben şu Wither'ı istedim.
Tamam, golemleri aldım. Dur fakir dur. Şunu bir golemi giyeyim bakalım. Vur bakalım bana.
Bekle. Wither'ı giyineyim.
Kılıçla vur kılıç. Ama sana vidir olmadı ki fakir. Boyuna bak.
Ya, sana da golem olmadı.
Yo golem oldu bak.
Yo.
Bak ölmüyor fakir, ölmüyor.
Ben bana vur bakayım sen.
Vurayım.
Ay, hiçbir şey olmuyor bana da.
Bak.
<laughs> O ben bununla da uçabiliyorum Sakar bak.
Aa. Ama bayağı yavaşladım ha fakir, şunu giy hele. Gel gel.
Ben de ya, ben de çok yavaşladım. Al sen de bunu giy.
Şuna bak, bu daha çok yavaş, şuna bak. Oha.
Allah Sakar bunda yürünmüyor la Sakar.
He? Ama bunda yine yürüyebiliyorsun.
Ana, şuna bak.
Neyse neyse.
Evet bunda yürünüyor. Ha burada ne var?
Son bir yer kaldı. Orada ne var?
Ha burada hiçbir şey yok burada.
Ha, elmas var burada da. Neyse ya.
Ha, elması zaten bedava alıyoruz. Niye kırayım ki burada?
He, şunları atayım ya ben. Bunları arkadaşlar sevmedim ben. Ama Enderman hoşuma gitti. Golem kalsın. Golemi kendimiz kullanabiliriz.
Olur olur, ben şu ejderhayı giyeceğim.
Ben gidiyorum biraz elmas toplayacağım fakir. Daha sonra aşağı ineceğim artık.
Tamam tamam, ben de aynı şekilde, ben direkt aşağı atlıyorum hatta. Uçabiliyor muyum ya? Sana da uçan bir şey bırakayım mı?
Hop. Yok Enderman'ın şeyi var. Ee, Enderman var ya.
Ha, o uçmuyor ki ama ışınlanırsın. Doğru, ben aşağı iniyorum o zaman.
Dur dur ben biraz alayım şundan. Tamam. Şöyle arkadaşlar alalım. Aa, son bir dakikamız kalmış fakir.
Ben aşağı atladım.
Ah, Allah.
Whee!
Hemen şunları alalım arkadaşlar. Son bir dakika. Şöyle. Allah. Ha, ne oluyor lan? Bütün melekler gitmeye başladı fakir.
Efendim ben aşağıdayım.
Oğlum bütün melekler gitti lan. Bu ne? Aa, aa, lan öleceğim. Öleceğim. Hayır, hayır.
Uç uç uç.
Hayır ya. Öldüm fakir.
Tamam da Sakar, ben sana dedim ki vereyim uçan bir şeyler sana. Bak ben uçuyorum.
Neredesin lan? Neredesin?
Arkandayım.
Ha?
Arkandayım.
Bakayım bir.
He.
Aa, o da gitti. Ama merdivenler kaldı.
Aa, bir kısmı kaldı. Demek ki onlar yavaş yavaş gidiyor.
Oo, of ya. Neyse elmas falan almayı başardım ama fakir ben.
Evet de keşke daha fazla alsaydık ya. Neyse.
E sen niye hemen gittin ki? Ben sana elmas al dedim. Bak ben senden fazla almışım.
Ama canım da yer yok yer. Anlamıyor musun?
Eee, neyse şunları alalım arkadaşlar. Baksanıza diğer taraftan kalan arkadaşlar eşyaların hepsi aşağı düşmüş. Elmas blok bile düşmüş lan.
Ben eve gidiyorum.
Oo. Neyse ben de eve gidiyorum arkadaşlar Artık yapacak bir şey kalmadı çünkü.
Hi. Sakar arabayı getir.
Ayo ben senden önce gidiyorum ki bak.
Nasıl gidiyorsun?
<laughs>
Benden önce gidemezsin. Evin içine ilk ben gireceğim. İlk, ilk yatağa giden kazanır.
Fakir. <laughs> Gittim ki.
İlk yatağa giden kazanır.
<laughs> Hop ben geldim.
Yo. Ha düştü. Nasıl geldim? Ben geldim. Hadi.
Hayır hayır yatağıma bak. Yatağıma oraya bak.
Yo ben yatağımdayım.
Ben de yatağımdayım.
Benim yataktan bahsediyordum. Benim yatak bana ne?
Ya ben kendi yatağımdan bahsettim fakir ya. Neyse.
Ay.
Arkadaşlar biz evimizi dizmeye başlıyoruz. Kargolarımız gelmişti zaten.
Hı hı.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitmişse video beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Gel lan buraya fakir. Ağzını burnunu kıracağım ha.
Lan oğlum ya.
Hı, ağzını.
Mahvederim ha.
Öldüremiyoruz ki birbirimizi.
Öl lan.
<laughs> Canım gitti fakir. Gel buraya.
Benim de gitmiyor. Benim de gitmiyor ki.
Öl lan öl öl. <laughs>
Ha, patlatırım evi ha.